Anneciğim burada da kilit var, bu da kapalı. Bakayım. Anneciğim bu da kapalı. Eymen bütün kapılar kapalı. Nasıl çıkacağız biz buradan ya?
Özlem Gök. Özlem Gök.
Of, günaydın.
Günaydın. Nerede kaldınız ya?
Ben ya hayatım hiç uyuyamadım ya. Var ya beş dakika uyuyamadım.
Neden?
Ben de uyanmadım.
Sen neden uyuyamadın anneciğim?
Çünkü bir, bir anne bebek ağlaması geliyordu bir de okuldan.
Evet bana da geliyordu. Sana gelmedi mi?
Yo ben mışıl mışıl uyudum vallahi burada. Bana hiç bebek bebek gelmedi.
Bak okulun oradan sanki böyle bir tane çocuk ağlıyordu ve imdat diyordu. Ya ben acaba rüyam gördüm dedim ben ama Eymen de duymuş baksana.
Buradaki okulun oradan öyle mi?
Sen de imdat seslerini duydun mu anneciğim?
Duydum. Anne o ağlama sesi.
Ya Eymen'cim, ya ne sesi oğlum, ne sesi ya? Rüya gördünüz bence siz ikiniz de.
Ya ben de duydum. İkimiz de mi rüya gördük? Aynı rüyayı.
Evet, ikiniz de rüya gördünüz. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben evdeyim.
Ama sen gelmezsen gelme. Gel Eymen biz bakalım. Belki birinin yardıma ihtiyacı
Anne.
Telefonu da al yanına.
vardır. Olur olur.
Anne.
Almıyorum, kalsın sen.
Anne. Anne.
Hadi giy anneciğim, çıkalım hemen.
Bu arada okulun e, okulun arkasından geliyordu o ses.
Okulun arkasından senin odana yakın ya, sen daha iyi duymuşsundur. Anneciğim ya.
Anne bu ne? Söyle acaba söylesem ego
Bilmiyorum. Eymen bu duvar ne kadar yüksek. Buraya nasıl...
acaba
Bunlar ne? Çocuk yüzü var burada. Olamaz, tesadüf değil mi? Eymen ne demek istiyor? Ne demek istiyor bu? Of Eymen ya. Dönsek mi? Baksana bir sürü yazılar falan var.
Hayır anne.
Tabii anneciğim kurtarmamız lazım ama baban korktuğumuzu anlamasın. Yürü Eymen gidiyoruz. Bulacağım bu okulun girişini.
Hayır.
Of Eymen çok yoruldum. Bu okulun girişi nerede ya? Yıllardır burada oturuyoruz.
Ama spor bu.
Spor. Bu ne ya Eymen? Oo. Yüksek. Eymen bu ne kadar yüksek bir direk.
Evet.
Niye burada ki? Okulun bahçesinde niye böyle bir şey var?
Anne sesler geliyor. Çok korkuyorum.
Evet anneciğim evet. Gel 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 arkama saklan. Ay nihayet bulduk okulun girişini. Ne Arkama geç arkama, sesler çok fazla şu an. Bu ne ya? Nasıl gıcırtılı bir kapı ya? Okul kapısı değil mi bari? Oh, şşt, ses çıkartma. Eymen. İçeride birileri var galiba. Oh! Eymen görüyor musun? İçerideki kapının arkasında bir gölge var. Ve bize bakıyor. Saklan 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 Eymen saklan. Şşş, ne yapsak? Okulun etrafından dolaşalım. Sessizce git anneciğim, sessizce. Eymen gel gel gel. Şöyle saklanalım. Evet sessiz. Aa bu ne? Eymen. Baksana sanki bir çocuğu daha kaçırmış. Burada kıyafeti var. Sessiz ol anneciğim. Hiç, hiç kımıldama. Bakayım şuradan. Aşağıda yok. Çok güzel. Ne yapsak Eymen? Şöyle yavaş yavaş yürüyelim. Aa burada bir kapı var Eymen. Burada bir kapı. Ya bu kapı da kilitli. Eymen şuradan geliyor. Şuradan geliyor. Saklan saklan, hiç sesini çıkartma. Sessiz. Evet sessiz. Yere bastın anneciğim, sessiz ol. Tamam bekleyelim şurada ya. Sakin. Hiç sesini çıkartma, tamam mı? Ya bu okuldaki bütün kapılar kilitli. Anlamadım ki ben. Eymen o ses ne? O ses ne anneciğim? Eymen oradan geçiyor, oradan geçiyor. Eymen biz nereye geldik? Kilitli kaldık içeride.
Ne?
Bu ne ya? Nasıl bir okul? Böyle bir pencere mi olur?
Aslı sen bak, bu ne?
Anneciğim bir şey, birini mi kapatmışlar burada? Depo falan mı var ya? Kimse var mı?
Kimse var mı?
Anneciğim baksana şurada bir depo var. Camları küçücük. Eymen baksana içeriye sıralar var. Kapıda kapalı. Görmüyor musun? Duvar bile kırılmış. Eymen burada bir şeyler olmuş.
Evet.
Burası normal bir okul değil. Eymen gördün mü içeridekini? Oğlum ne yapacağız biz buradan? Nasıl çıkacağız? Ya kameraları bile kırmışlar, görmüyor musun? Telefonumu da almadı, ne yapacağız ya? Eymen şuradan biri geçiyor, şuraya saklan. Saklan. Gel gel arkama saklan, otur. Otur. Eymen sakın sesini çıkartma. Sakın sakın anneciğim. İnşallah bizi görmez, o kadar açıktayız ki.
Şşt, Eymen gitti gitti. Biz buradan bir an önce gidelim Eymen. Gördün mü Eymen kim olduğunu tanıdın mı? Burada anlatıyorlardı, bu okulun eski hademesiymiş. Çocuklara zarar verdiği için işten atmışlar. O da böyle delirmiş buralarda geziyor. Eymen bizi görürse, özellikle seni görürse okula alır anneciğim. Kaçalım bence buradan. Ama her yer kilitli, nasıl kaçacağız? Eymen şurada bir kapı var. Koş anneciğim, koş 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 koş. İnşallah bu açıktır ya. Anneciğim burada da kilit var, bu da kapalı. Bakayım. Anneciğim bu da kapalı. Eymen bütün kapılar kapalı. Nasıl çıkacağız biz buradan ya? Kaldık burada. Gel saklanalım, gel gel gel. Gel saklanarak diğer kapıya gidelim. Girdiğimiz kapıdan çıkalım anneciğim. Hadi anneciğim bir an önce saklanalım. Bu okuldan kaçmamız lazım ya. Hızlıca. Eymen duymuş mudur acaba bizi? Çok ses çıkarttık mı? Şşş, dur sakin ol. Yavaş arkama bakacağım. Allah'ım inşallah arkamızda yoktur. İnşallah arkamızda yoktur. İnşallah yoktur. Oh şükür anneciğim arkamızda değilmiş. Hadi gel saklanalım. Sonra da buradan çıkmanın bir yolunu bulalım, tamam mı? Hızlı anneciğim, hızlı ol, hızlı. Ya burası ne ya? Saklanacak bir yer yok ya. Ah buldum. Gel Eymen, gel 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 gel. Gel. Sessizce şuraya çıkalım. Bu ne ya? Eymen ne olmuş burada böyle? Dikkatli ol, dikkatli ol.
Dedi.
Göremiyorum hiçbir yeri. Karanlık. Ya bu ne? Eymen bu adam ne kadar yaşlanmış. Yüzüne de maske takmış, gördün mü?
Evet.
Ya biz buradan nasıl çıkacağız?
Tamam.
Şöyle bakayım. Eymen bu nerede ya? Ya artık görsek nerede olduğunu bilsek de ona göre çıkıp gitsek buradan. Keşke baban gelmeseydi.
Belki kanala alsaydık böyle dersleri şey yapsaydık.
Gel anneciğim. Gel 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 gel, sessiz ol. Eymen ya. Ya bakacağım ama cesaret edemiyorum ki ya oradaysa? Allah'ım inşallah yoktur. İnşallah yoktur ya. Ah çok güzel anneciğim, yokmuş. Gel yavaş yavaş gidelim. Ya şu çocuklar neredeyse kurtulalım da bir gece uykusu uyuyalım Eymen ya. Ya şimdi şöyle yapalım. Normalde hemen ben de gitmek istiyorum. Çok korkuyorum ama anneciğim. Çocukları bulalım ondan sonra gidelim, tamam mı? Şu kapı var ya. O kapıdan çıkmamız lazım. Eymen Eymen buradan çocuk sesleri geliyor anneciğim. Aa, Eymen çocuklar Burada.
Nihayet geldiniz abla.
Ah, çekilin çekilin. Anneciğim arkaya geç. Size ne oldu böyle?
Abla kaçırdılar bizi.
Size o deli hademe mi yaptı bunu? Hadi gelin gelin. Gelin. Senin koluna ne oldu? O mu yaptı? Hadi bakalım. Hadi kaçalım ondan. Kaçalım çocuklar. Kaçalım.